Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle geldik, yumuşak bir tarlanın kıyısında bulduk. Otları yattık üstüne. 1061 metrekare arkamda görmüş olduğunuz tarla, yolumuzu açtık. Sınırlarımıza deli yulafları yatırdık. Biraz uzandık, kestirdik. Yine görevimizin başındayız, işimizin başındayız. 1061 metrekare yola cephesi var. Orman tarla yolu. GÖNEN'e 6 kilometre mesafede, havadar bir yerde, güney cepheli bir yerimiz. Tarlamızın içine giremiyorum. Çünkü buğday ekilmiş. Çok güzel verimli buğdayları, toprakları olduğu için. Kıyısından, anlığından girdik. Üst tarafımız yol. Yarım metre, bir metreye yakın kot farkı var. Üst tarafı taş atılmış. İşte batmasın yollar diye. Bakalım bu 1061 metre hobi tarlası. Minik bir tarlamız kime nasip olacak? Yolumuz görüyorsunuz. Yolumuz burası. Bir kameramanından alayım telefonu ben. Gönen manzarasını da seyredelim. Evet, yerimiz, yolumuz burası. Resmi değil ama tarla yolu. Tarlamız ise burası. İçine girelim. Otlar, buğdaylar çok olduğu için pek içerisine girmeyelim. Tarlamız güney cepheli. %3 ile 5 meyli olan bir yerimiz. Dümdüz tarlamız bu şekil. Burası sınırlarımız. Aracımızla hemen üst tarafına kadar geldik. İki tarla ilerisinden yüksek gerilim hattı geçiyor değerli takipçilerimiz. 1061 metrekare yerimiz. Bakalım burası kime nasip olacak? İnşallah hobi amaçlı kullanan, tarım yapan bir müşterimize gider. Yatırımlık bir yerimiz. GÖNEN'e yakın. Etrafımız siz de duyuyorsunuz. Ben Fikret Güçlü, sesim ve eşliğinde olan cıvıl cıvıl kuş seslerinle beraber 1061 metrenin tarlanın tanıtımı değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz. Tarlamız bu şekilde devam ediyor. Hepsi birbirine benziyor tarlaların. İşte iki tarla ilerisinde yüksek gerilim hattı geçmekte. Burası anlığımız. İçerisinde böyle dut ağacı bir tane yetişmiş, yaban da olabilir.
Yolumuz görüyorsunuz. Yukarı tarlalara doğru devam eden aracımız az ileride. Yüksek gerilim hattına 3-4 parsel. Yerimiz bu şekilde. Bakalım burası kime nasip olacak. Hemen 500 metre ilerisinde komple koruluk var. Koru ormanı deriz. Şurası komple koru. Onun içerisinden geçtik. Onun bir yanında bir dere var. Tarlamızın yanına kadar bu şekilde bu yoldan kullanarak geldik. Tarım arazisi, kuru tarım. Etrafımız komple buğday, arpa, yulaf ekilmiş. Bazı yerlerimiz de çayır olarak kullanılıyor. İki köyün arasında olan bir yerimiz. Güney cepheli bir tarlamız. 1061 metrekare yolun üzerinde olan bir yerimiz. Bakalım kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Eğer sizin de bir tarlanız, bağınız, bahçeniz, arsanız, daireniz, villanız varsa Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, tarlamızın fiyatı iç açıklamalarda var. WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmında telefonlarımız, iletişimlerimiz mevcut. Fiyatı oradan temin edebilirsiniz. Sözlü olarak söyleyemiyoruz. Çünkü fiyatlar inişli çıkışlı olduğu için sözü konuşursak sözde kalıyor. Ne indirebiliyoruz ne çıkartabiliyoruz. İç açıklamalarda hepsi mevcut. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.